Evet arkadaşlar, bugün sizler YouTube Shorts izleyeceğiz ve YouTube Shorts'taki videolara puanlayacağız. İlk videomuza başlayalım. Aa gel. Ya bak Tetris müziği, hayır. Git bana Tetris müziği istemiyorum.
Hayırdır oğlum?
Ha gene mi geldin lan sen ha?
Beğenmedin mi sen?
Gene mi geldin lan? Ha?
Aa!
Ha? Ne oldu lan? Ha? Ver lan Tetris'imi.
Aa!
Al lan.
Al dedi seni sikeyim.
Git lan. Aa!
Al bacağı, bacağımı kırdı bir.
Bu kadar. Böyle ağlatırlar adamı lan. Aa! Tetris'imi aldım ar- Lan lan pili nerede? Pillerini ver lan. Pillerini ver.
Al pili bende yok abi. Aa! Aa!
Kimde lan piller?
Aa!
Piller kimde oğlum?
Aa!
Kimde? Piller sen kimde?
Osman abi de.
Tamam o zaman.
Aa!
Fuck you bitch.
Amına sikeyim.
Geberecek orada zaten. Evet arkadaşlar.
Amına koyayım seni.
Bir sonraki bölümde de Osman abiye gidip pillerimizi alacağız. O piller en az yirmi beş lira lan. O pilleri kimseye iade etmem. Bay bay.